Değerli misafirler, bir dakikanızı rica ediyoruz. Kırsakal Köyü, Çankırı Orta Kırsakal Köyü Derneği Yönetimi ve Başkanımız Tevfik Kayhan adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Biz dernek olarak böyle düğünlerimizde, mutlu günlerimizde genç çiftlerimize birliğimizin, dirliğimizin, beraberliğimizin sembolü, şanlı bayrağımızı ve dinimizin yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i takdim ediyoruz. Genç çiftimize bir ömür boyu mutluluk diliyoruz. Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun.
Evet, şöyle değerli abimize çok teşekkür ederim. Şöyle güzel çiftimi bir alkış alabilir miyim tekrardan?